Merhaba arkadaşlar, ben öğretim görevlisi Aynur Çelik. Bugün size temel yaşam desteğini anlatacağım. Temel yaşam desteği ile ilgili kısa bir ön bilgi verdikten sonra uygulamasıyla dersimize devam edeceğiz. Arkadaşlar, temel yaşam desteğinin önce doğru tanımından başlamak istiyorum. Temel yaşam desteği solunum ve veya dolaşımın olmaması durumunda yapmış olduğumuz uygulamalardır. Biz temel ilk yardımcılar temel yaşam desteğinde hastayı solutur ve kalbinin çalışmasını sağlarız. Bunun için girişimlerimizde arkadaşlar, sağlıkçı olmayan kişiler için söylüyorum, sadece çevre şart ve imkanlarından faydalanırız. Temel yaşam desteğinde biraz önce bahsettiğim gibi yapmak istediğimiz şey solunumu ve kalbi durmuş kişinin, solunumu veya kalbi durmuş kişinin arkadaşlar, yani dolaşımın olmaması durumunda kişilere geçici bir solunum ve dolaşım sağlıyoruz ve kişiyi yeniden solunum ve dolaşımını başlatarak döndürüyoruz. Şimdi arkadaşlar biz eğer sağlıkçı değilsek buna temel yaşam desteği diyebiliriz. Ama sağlık çalışanıysak veya bir sağlık çalışanıyla karşılaşıyorsak kardiyopulmoner resüsitasyon, CPR gibi çeşitli terimlerle karşılaşabiliriz. Peki bu terimlerin anlamı nedir? Nasıl ifade edilir? Bunlardan kısaca bahsedeyim. Kardiyopulmoner arrest arkadaşlar, kalp ve akciğerin görevini yapamaması durumudur. Arrest durma anlamındadır. Kardiyopulmoner arrest kalbin ve akciğerin durmasını ifade eder. Ve biz bu yapacağımız uygulamada tıbbi malzeme ve araç gereç kullanmaksızın arkadaşlar kişiyi döndüreceğiz. Bununla ilgili çalışmalar yapacağız. Şimdi kardiyopulmoner arrest durumunda yapacağımız çalışmalarla ilgili çeşitli bilgiler vardır. Geçmişte bu bilgilere yönelik çeşitli uygulamalar yapıldı. Ancak biz bu dersimizde son bilgilerle, son çalışmalarla yola çıkacağız. Bu yüzden Resüsitasyon Dernekleri tarafından onaylanmış, doğru bulunan çalışmaları yapacağız arkadaşlar. Şimdi biz pratik bir temel yaşam desteği yapacağız ve yeni kaynak ve yeni kılavuzlara yönelik çalışmalar yapacağız arkadaşlar. Şimdi biz temel yaşam desteği dedik ama bir de ileri yaşam desteği var. İleri yaşam desteğinde sağlıkçılar devreye girer arkadaşlar ve çeşitli tıbbi araç gereçlerle yaşamın devamı için gerekli çalışmalar yapılır. Ama biz burada doktor veya hemşire ya da paramedik değiliz. İlk yardım konusunda bilgi ve beceri sahibi olmuş bir kişiyiz ve buna yönelik çalışmalar yapacağız.
Şimdi arkadaşlar burada CPR'da, kardiyopulmoner resüsitasyonda yaşam zincirinden bahsetmek zorundayım. Yaşam zincirinin birinci halkası arkadaşlar yardım çağırmaktır. Eğer kardiyopulmoner arrest durumunu görüyorsak, arresti görür görmez veya tanılar tanılamaz yardım çağırmamız gerekir. Daha sonra zaman kaybetmeden hastayı solutmalı ve kalp masajına başlamalıyız ikinci halka olarak. Üçüncü halkada ise eğer şart ve imkanlarımız uygunsa defibrilatöre başvurmak zorundayız. Defibrilatör işimizi kolaylaştıracaktır ve daha tıbbi bir yaklaşım oluşturacaktır. Ama söylediğim gibi biz burada bugün temel yaşam desteğinden bahsediyoruz. Hiçbirimiz doktor, hemşire, paramedik gibi meslek mensubu değiliz ama bu konuda bilgi ve beceri sahibiyiz arkadaşlar. Temel yaşam desteği olsun, diğer ilk yardım çalışmaları olsun, temel ilk yardım bilgisinde sağlık çalışanı olmaya gerek yoktur. Ama bilgili olmak gerekir, eğitim almış olmak gerekir. Bu bilgi ve eğitimler uzman kişiler tarafından verilmeli ve kişi bunun çok ciddi bir iş olduğunun farkına varmalıdır. Hiçbir ilk yardımcı yetersiz bilgiyle bilmediği hiçbir şeyi yapmamalıdır arkadaşlar. Durumun ne olduğunu kavramalıdır. Şimdi arkadaşlar CPR biraz sonra yapacağımız uygulamalar çocuk ve erişkinlerde farklı uygulamalar gösterir. Ben bugün size erişkin bir hastadan bahsedeceğim. Erişkin bir hastamız olduğunu farz edeceğiz arkadaşlar. Peki bu hastanın biraz sonra uygulama yapacağımız hastanın durumu nedir? Ondan bahsetmek istiyorum. Diyelim ki pikniğe gittik veya bir toplantıya gittik. Sağlık çalışanları yok ve sağlık malzemeleri yok. Ama biz ilk yardım konusunda bilgi ve beceri sahibiyiz. Şimdi bu durumda arkadaşlar bizim biraz sonra karşılaşacağımız hasta kalp krizi geçiren bir hasta değil. Biraz sonra bahsedeceğim hasta baygın bir hasta değil veya hafif bir şok geçiren hasta değil. Biraz sonra karşılaşacağımız hasta arkadaşlar arrest bir hasta. Solunumu ve veya dolaşımı durmuş bir hastadan bahsedeceğiz. Tabii ki baygınlık durumunda ya da başka vakalarda hastanın solunumu varsa biz bu uygulamaları yapamayız. Bu yüzden doğru hastaya doğru yaklaşım yapmamız gerekir. Şimdi arkadaşlar peki kardiyopulmoner arrest olduğunu nereden anlayacağız? Yani hastanın kalbi ve solunumunun durduğunu nereden anlayacağız? Bu duruma göre, hastaya göre, hastanın kliniğine göre değişik belirtiler verebilir. Ama kabaca ben bu arrest hastanın genel durumundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar hastanın bilinci kapalıdır.
Hastaya nasılsın, iyi misin diye soru sorduğumuzda hiçbir şekilde bize tepki vermez. Bilincin kapalı olması her ilk yardım uygulamasında önemli bir durumdur ve mutlaka yardım çağırmayı gerektirir. Yardım çağırırken de kişiyi belirler, doğru kişi, doğru yardım isteme şekliyle başvurması gerekir. Bilinç kapalı, solunum sesleri yok, yani solunum yok. Solunumu bak dinle hissetle teşhis ederiz arkadaşlar. Solunum hissedilmez veya anormal, yok denecek tarzda etkin olmayan solunum diyemeyeceğimiz görüntüler vardır. Solunum hareketleri göğüs ve karın bölgesinde hiç yoktur. Nabız yoktur arkadaşlar genellikle. Ancak biz temel yaşam desteğinde erişkin hastalarda nabzın ve kalbin olup olmadığına bakmaksızın temel yaşam desteğine geçeriz. Bunu parantez içinde belirtmek zorundayım. Pupilla göz bebekleri genişlemiştir arkadaşlar ve daha sonra hastada yer yer morarmalar ve soğumalar başlayabilir. Bu belirtiler genel söz ettiğim belirtilerdir. Hastanın kliniğine göre değişiklikler, küçük değişiklikler gösterebilir. Peki, ama temel yaşam desteğine başlamadan önce kişinin rahat soluk alıp vermesi için pozisyondan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Birinci resimde baş geriye, çene yukarıya pozisyonu var arkadaşlar. Bu pozisyonda soluk borusu açık olduğu için hasta rahat soluyacaktır. Bu her zaman aklımızda olsun ve ilk yardım bilgisi olan kişiler birinci pozisyonu verebilir. Bazı boyun ve baş travmaları dışında, bazı özel durumlar dışında. İkinci resim ise sadece sağlık personeli tarafından verilen bir pozisyondur. Biz şu an buraya değinmiyoruz. Solunumu değerlendirelim demiştik arkadaşlar. Her hastanın yanında temel ilk yardım bilgisinde bilinç kontrol edilir ve mutlaka ardından solunum kontrol edilir. Ben temel yaşam desteğini göstermeden önce solunumun kontrol edilmesini kabaca göstermek istiyorum. Arkadaşlar solunum bak dinle hisset yöntemiyle teşhis edilir. Nasıl? Şöyle hastanın yanına geliriz. Bak, göğüs bölgesine bak. Göğüs bölgesi inip kalkıyor mu? Dinle. Solunum sesleri var mı? Hisset. Solunumun sıcaklığı ve göğsün inip kalkmasını hisset. Bak, dinle, hisset yöntemiyle arkadaşlar solunumu değerlendiririz. Solunum yoksa asla zaman kaybetmeyeceğiz. Temel yaşam desteğine geçeceğiz. Hele de hasta erişkinse hemen kalp masajıyla işe başlamamız gerekecek.
Solunumu değerlendirdik. Solunum varsa temel yaşam desteğine gerek yoktur. Veya solunum azsa, zorlanıyorsa solunumu rahatlatma yöntemleriyle girişimlerde bulunmamız gerekir. Temel yaşam desteğine başlamadan önce arkadaşlar durumu ciddiye almamız gerektiğini biliyoruz. Bu ciddi ve önemli bir durum. Ama her ilk yardımda olduğu gibi temel yaşam desteğinde de önce kendi güvenliğimiz, sonra hastanın güvenliğini mutlaka gözetmeliyiz. Her hastada olduğu gibi arkadaşlar hastanın yanına gelerek bilinç kontrolü yapabiliriz. İyi misin şeklinde. Bilinç kontrolünü hastanın omzunu hafifçe tutarak nasılsın, iyi misin şeklinde yüksek sesle uyarı veririz. Hasta bu uyarımıza cevap veriyorsa, tepki gösteriyorsa bilinci açıktır. Bu bizi rahatlatır. Zaten bilinci açık olan hastanın muhtemelen solunumu da vardır. Bu iyi bir şey. Temel yaşam desteğine gerek yok. Hastanın genel durumuyla ilgili uygulamalar yapacağız. Yanıt veriyorsa güzel arkadaşlar ama yanıt vermiyorsa, bilinç kontrolümüze yanıt vermiyorsa hemen ABC'yi değerlendirmemiz lazım. Solunumu değerlendirmemiz lazım. 30'a 2 kompresyona başlamamız lazım. 30 kalp masajı ve 2 suni solunum yapmamız lazım. Varsa defibrilatöre geçmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız kalp masajı ve suni solunum, erişkin bir hasta için bahsediyorum. 100 dakikada 100'e denk gelecek şekilde 30 kalp masajı 2 suni solunum şeklinde olacak. Buraya kadar arkadaşlar şimdi bir canlandırma yapalım. Canlandırmamızda bir hasta yere düştü ve yığıldı. Ama bu bahsettiğimiz hasta arkadaşlar temel yaşam desteği vereceğimiz hasta, küçük bir baygınlık vesaire gibi bir durum söz konusu değil. Öncelikle hastayı gördüm ve hastanın yanına geliyorum. Hastanın yanına gelirken hızlı bir şekilde kendi güvenliğimi ve hastanın güvenliğini gözetiyorum. Hastanın yanına geliyorum, omzundan tutuyorum. Nasılsın, iyi misin şeklinde bir uyarıda bulunuyorum. Cevap veriyorsa bilinç vardır. Ama hiç cevap vermiyor ise bu hasta, farz edelim, iyi misiniz? Cevap vermedi. Hafifçe sarstım, cevap vermedi. Hemen arkadaşlar yakınlarımızda bulunan birilerinden yardım istememiz lazım. Mümkünse iki kişi, bilinçli iki kişi bize yardım edebilir ama 112'yi aratmamız lazım. 112'yi aratırken de kırmızı kazaklı arkadaşım siz 112'yi arayın şeklinde belirtirsek daha iyi olur. Hiç kimse veya defalarca kişinin aramasıyla karşılaşmayalım diye.
Geriye dönüyorum hastaya. Nasılsın, iyi misin diye sorduk. Cevap yok. Hemen arkadaşlar her hastada, her ilk yardım hastasında olduğu gibi arkadaşlar ağız içi kontrolü yapmalıyım. Ağız içi kontrolünü hiçbir pozisyon vermeden elime sarabileceğim bir gazlı bezle veya varsa eldivenle veya tıbbi malzemelerim varsa onunla kontrol etmeliyim. Ama ben hastane ortamında değilim. Bir gazlı bez veya temiz bir kumaş bezle hastanın ağzının içini kontrol ediyorum. Ağzının içerisinde kan, kusmuk gibi bir şey varsa arkadaşlar yanaktan arkadaşlar süpürür tarzda temizliyorum. Ağzın içine giriyorum. Süpürür tarzda yanaktan diğer yanağa doğru süpürür tarzda temizliyorum. Ağzın içinde kan, kusmuk gibi bir şey yoksa sorun yok. Dil geriye kaçmışsa mutlaka dili yuvasına tekrar yerleştirmem lazım. Ağız içi temizliğinden emin olduktan sonra arkadaşlar hastaya baş çene pozisyonu vermem lazım. Baş arkaya, çene yukarıya gelecek şekilde pozisyon vermem lazım. Bu pozisyon hastanın rahat solumasını sağlayan bir pozisyondur. Ve bu pozisyondayken bak, dinle, hisset yapmalıyım. Bak, dinle, hisset. Bak, dinle, hisset negatif ise, yani hastanın solunumu yok ise hemen temel yaşam desteğine geçeceğim. Bu erişkin hastada. Hemen arkadaşlar hastamızın göğüs bölgesini, sıkı elbiselerini gevşetiyorum ve temel yaşam desteğinde kalp basısı yapacağım yeri bulmam lazım. Kalp basısı yapacağım yer sternum, yani hançer şeklindeki göğüs kemiğini iki yarım ay şeklinde ayırıyorum arkadaşlar. Altta kalan yarıya benim kalp masajı yapmam lazım. Hemen bulalım. Şöyle kaburgaların altından devam ediyoruz. Sternumu, hançer şeklindeki göğüs kemiğini buluyoruz ve iki yarım ay yapıyoruz. İki yarım ay yapıyoruz. Altta kalan yarım ay benim kalp masajı yapacağım yerdir. Kalp masajı sert bir zemin üzerinde yapılır ve eğer sert bir zemin yok ise yerde yapılmalıdır ve ilk yardımcı diz çökerek yapmalıdır arkadaşlar. Şimdi ben yukarıda kollarım rahat olmayacağı için bir tabure koydum. Çünkü biraz yüksekte olmam lazım arkadaşlar. Bu pozisyondayken hastanın yanına geldim. Kalp masajı yapacağım yere bir elimin topuğunu yerleştiriyorum. Diğerini de kenetliyorum. Parmaklarım göğüs bölgesine değmeyecek şekilde, kollarım 90 derece dik olacak şekilde 30 kalp basısı yapmalıyım. Kalp basısını yaparken arkadaşlar yan taraftan bakıldığında üçte bir miktarında yandan bakıldığında göğsün çökmesi lazım. Üçte biri kadar çökmesi lazım. Orta kilolu yetişkin bir hastada 5 santime denk gelir. Fakat kilosu farklı olan hastalarda böyle söyleyemeyiz.
Basıncımın miktarı arkadaşlar 5 santim kadar veya yandan bakıldığında 3'te 1'i çökecek kadar olmalıdır. Peki bunu hangi hızda yapmalıyım? 30 kalp basısını şu şekilde dakikada 100'e denk gelecek şekilde kabaca 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 9 ve 10, 11, 12, 13, 29, 30 şeklinde yapmam lazım. Tabii ki bunu daha ritmik yapacağım ama size bu esnada şuradaki alanı göstermem gerekiyordu. Burayı tekrar etmek istiyorum. İki yarım ay sternuma yani göğüs bölgesine elimin bir tanesinin topuğunu koydum. Diğerini de kenetledim. Kollarım 90 derece dik ve 3'te 1'i çökecek kadar basınç yapmam lazım. Miktarı dakikada 100 basıya denk gelmelidir. Eğer bunu tutturamayabilirsem, denk getiremeyebilirsem 1 ve 2 ve 3 ve 9 ve 10, 11, 12, 29, 30 şeklinde devam edebilirim. Şimdi arkadaşlar bu işlem çok yorucudur. Şekilde gördüğünüz gibi anlatırken bile yorucuysa yapmak kim bilir ne kadar zor, değil mi? Şimdi farz edelim biz 30 kalp basısı yaptık. Sıra geldi 2 suni solunuma. 2 suni solunuma. 2 suni solunumda ise arkadaşlar hemen şu baş çene pozisyonu bozulduysa baş arkaya çene yukarıya pozisyonu, burun kapalı ağız açık iken ağızdan ağıza suni solunum yapmam gerekir. Eğer ağzımı bu şekilde yaslamak istemiyorsam seyrek dokunmuş bir kumaşı hastanın üzerine serebilirim. Ve şu şekildeyken ama baş arka pozisyonu, baş arkaya, çene yukarıya pozisyonu iki suni solunum yapacağım. Yalnız bu suni solunum yaparken ne kadar hava üfleyeceğim? Arkadaşlar burun kapalı ağız açık iken göğüs kafesini kabartacak kadar havayı üfleyip elimi gevşetirim. Ne olacak? Göğüs kafesi kabarıp inecek elimi gevşettiğim esnada. Sonra yine bu şekilde iki suni solunum yapmam gerekir. Tabii ki bunu ritmik yapacağım. Arkadaşlar 30 kalp masajı 2 suni solunum şeklinde bu işi yapmam gerekiyor. Ritmik bir şekilde. Bunu daha sonraki uygulamalarımızda ritmik bir şekilde yapacağız. Şimdilik ne kadar bastıracağız? Hangi hızla? Ne kadar hava üfleyeceğiz? Hızımız ne olacak? Bunu konuşmak istedik. Şimdi kabaca hastamıza kalp masajı ve suni solunum yaptık. Ama tabii ki ritmik bir şekilde yapmamız gerekiyor.
Ve bu işe devam ediyoruz. Peki temel yaşam desteğimiz acaba başarılı oldu mu? Bunu nereden anlayacağız? Eğer temel yaşam desteğimiz, yani kalp masajı ve suni solunum yaptığımızda biz bu işte başarılı olduysak, hastayı soluttuysak ve kalbin yeniden kan pompalamasını sağladıysak arkadaşlar, hastada yaşam belirtileri görülür. Neler bunlar? Gözlerini kırpıştırmak, gözlerini açmak, öksürmek, nefes alıp vermeye başlamak gibi yaşam belirtileri görülür. Bunları gördüğümüzde hastanın bak dinle hissetle solunumuna ve radyal arterden veya karotisten nabzına bakarak döndüğünü görürüz. Yani solunumunun başladığını, kalbin kan pompalamaya başladığını görürüz ve işlemi bırakırız. Ancak unutmayalım, tekrar kötüye gidebilir, tekrar başlamamız gerekebilir. Peki biz suni solunum kalp masajını yapıyoruz, tamam. Temel yaşam desteğini veriyoruz. Hastada hiçbir yaşam belirtisi yok. Nereye kadar yapacağız? Bu sorunun cevabı ise şu. Sağlık ekipleri gelinceye kadar veya yorgunluktan tükeninceye kadar bu işlemi yapmamız gerekir. Diyelim ki hasta döndü. Solunumu ve kalbi yeniden çalışmaya başladı. Hayati belirtileri gördük. Hangi pozisyonu vereceğiz? Derlenme pozisyonu vereceğiz. Bu şekilde bekleteceğiz. Bu derlenme pozisyonu arkadaşlar aynı zamanda hani hastanın yanına gelmiştik. Adın ne, nasılsın demiştik. Cevap vermemişti. Fakat solunumu var ise de verebileceğimiz bir pozisyondur. Bu pozisyon hastanın rahat soluk alıp verdiği bir pozisyondur. Dinlenebileceği bir pozisyondur. Yan yattığı için, başı hafifçe arkada olduğu için rahat soluk alıp verir. Olası bir kan, kusmuk durumlarında soluk borusuna kaçmayacağı için hastayı rahat ettiren bir pozisyondur. Şimdi kabaca temel yaşam desteğinden bahsettik. Bundan sonraki derslerimizde daha ritmik bir şekilde bu uygulamaları yapacağız. Teşekkür ediyorum.